Önce sizi tanıyalım Ahmet Bey.
Ben İzmit Kocaeli Ahmet, ismim Ahmet Arslan. Doğuştan engelliyim yani beynim oksijensiz kalmış, serimi boş bırakmışlar, serimi değiştirmemişler. Bunun neticesinde de bizim beynimizde bazı kanallar vardır. Boş kaldığı için şişe beynimde oksijensiz kalmış, yani serimi değiştirmemişler. O yüzden bu hale geldik yani. Yani uzun lafın kısası ben buradan bütün engelli arkadaşlarıma bir nevi yoldaş, bir nevi yol gösteren olmak istiyorum. Çünkü engelliler de bir insandır, engelliler de bir vatandaştır. Engellilerin de sevmeye, sevilmeye hakkı vardır tabii ki. Yani çoğu insanlar şunu diyebilir ki bence kesinlikle yanlıştır. İşte engeller evlenemez, engeller şunu yapamaz. Hayır. Ben de eskiden böyleydim. İsteyince yap, hani ilkten kafada bitireceksin, sonra kalbini dinleyeceksin.
Nasıl tanıştınız peki?
O tam bir film. Yani şöyle bir
Aç gözlerini.
Hayır, engelliler sitesi var. Evlilik sitesi.
evlilik sitesi engeller, hani biz normalde tabii orada tanıştık.
İkimiz de oraya üyeydik. Orada tanıştık.
Aslında ilkten hiç olacağına ihtimal vermemiştim ama yani bir mesajla başladı işte. Mesaj yazdım, o nişanlım da yazdı, öyle böyle öyle böyle derken gördük birbirimizi, ilk görüşte aşk kanı var. Ben ilk başta zaten her şeyi konuştuk. Neleri yaparız, neleri yapamayız. Yani önemli olan insanın kalbini bir olması yani. Ondan sonra yapılamayacak bence hiçbir şey yok. Yeter ki gönülden ve beyinden iste yani. Mesela şimdi maddi durumu zayıf olabilir.
Ya gözlerini asla kapatma.
Maddi durumu zayıf olabilir. Belki yatalak da olabilirsin. Ben çok kişi tanıyorum öyle seven, şimdi evlenmek isteyen, mutlu bir yuva kurmak isteyen. Benim öyle yükseklerde şahsen gözüm yok. Hani eşimi mutlu edeyim, mutlu olayım. Yeteri kadar saygı, sevgiyi bulduktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ben tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Hiçbir engelli bence kendini iç dünyaya kapatmasın. Dışarılara çıksın, dolaşsın. Ama en önemlisi de gönlünün sahibini bulduktan sonra kolundan tutsun, gerekirse zorla getirsin.
Gülşen Hanım, oğlunuz bir karar vermiş.
Karar verdi, sevdi, çok sevdi. Kocamla boşanmalara kadar gitti. İstemedi, özürlü, ne yapacak bu karıyı dedi. Ama ben ne yapayım? Aldım.
Siz onaylıyorsunuz.
Onaylıyor. Ama evleri yok, burada dar geliyor işte. Türkiye'ye sesleniyorum, bu çocuklara yardım etsin. Bir küçük evleri olsun, banyoları olsun. Kocamla ben boşanmalara kadar gittim. Kardeşime diyorum şunu şey yap. Kimse yardım etmiyor. Yani kaldık ortada böyle çocuklarla. Düğün yapamıyorum. Elim merdivenlerini silmeye gidiyorum. Gelinlik damatlık alayım diye. Yani ortada kaldı çocuklarım. Kızı kovayım mı şimdi geldi. Özürlü olmak suç mu bunların? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ne yaptım ben de bilmiyorum.
Siz ama arkalarındasınız.
Arkalarındayım ama elimden bu kadar geliyor. Bak kızın eşyaları, kıyafetleri buralarda. Elim merdivenleri siliyorum çocuğuma bir damatlık alayım diye. Gidiyorum merdiven silmeye bunlara bırakıp da. Şu yüzüğü bile millet aldı onların parmağına. Duysun yani sesimi Türkiye, çocuklarıma yardım etsinler. Belediyeler çocuklarımı pindirmiyor. İndiriyorlar belediyeden. İki özürlü pilemez diye. Çok içim yanık yani. Yazık günah şu çocuklara.
Aynen, siz neler söylemek istersiniz?
Yok.
Tamam.
Hı hı.
Peki şu an önünüzde hani bir engel mi var yani sizin?
Anne var, baba var.
Şu anda şöyle, aileleri zaten çok zor ikna ettik.
Bir ben karşı çıkmadım.
Hala böyle. Yani
Bir damatlık bile alamıyorum çocuğa.
babam dedi ki şey ya oğlum nasıl yapacaksınız işte.
Gelinlik alamıyorum kıza. Öldük yani.
İkiniz de şeysiniz falan. Ya dedim tamam, saygı duyuyorum ama biz seviyoruz birbirimizi, öyle böyle öyle böyle ikna ettik. Ama yani normal insan gibi bizim olmadı. Hani böyle gidersiniz, istersiniz şey işte atıyorum şu filancıyı ben seviyorum işte gönlüm var, bizim öyle olmadı. Çok zor bahaneler atlattık, çok zor dönemler geçirdik.
Boşanmalara kadar gittim adamla.
Tabii ki. Yani o yüzden normal bir insan gibi biz bir araya gelemedik. Yani şu anda yani Türkiye'ye sesleniyorum ben buradan. Hani yardım bekliyoruz. Yani bize yardımcı olsunlar. Hani bunu
Şu an nişanlısınız.
Evet.
Düğün
Temmuz'un onu yapmak istiyoruz ama ne gelinlik alabildik ne damatlık kızım.
Temmuz'un onu yapmak istiyorum ama Temmuz'un 10'unda işte bazı eksiklerimiz var.
Evimiz de yok.
Damatlık, gelinlik gibi.
Onları boş verin ya.
Evleri yok.
Siz ev isteyin, ev.
İşte
Banyo yok, tuvalet kötü.
burası da biraz küçük, idare etmeye çalışıyoruz. Böyle kendimize ait ufak bir evimiz olsun. Bizim olsun hani. Benim dediğim gibi bizim fazla bir şeyde gözümüz yok. Hani kimseye de yük olmak istemiyoruz.
Kimseye de bana farklı gözle birbirimize baktırmak istemiyoruz. Tamam, annemiz babamız başımızda ama ne zamana kadar başımızda? Bundan sonra hani biz biraz da bundan sonrasını düşünerek hareket ettik. Yani anne baba ne zamandan beri başında olacak? Valla her şeyden evvel biz Allah'ımıza sığındık, birbirimizi sevdik. O yüzden işte şimdi sorarsanız pişman mısınız? Asla. Yani belki de en doğru yaptığım şeylerden biri nişanlımın karşıma çıkmasıdır. Yani dediğimiz gibi biz yardım bekliyoruz. Allah bize yardım etsin. Biz tabi bu yola çıkarken Allah'a sığındık. Bu da ayıp bir şey değil. Kesinlikle evlenmek, sevmek ayıp bir şey değil. Hani elimden gelse daha çok imkan yaratabilsem ama nedir? Engel durumumuzdan dolayı bazı şeyler hep kısıtlı. Hep biraz farklı olduğu için tabi biraz zorluklar çekiyoruz.
Oğlan kız tarafı kabul etmedi, bizimkiler kabul etmedi, kocam kabul etmedi. Ne yapsın bu çocuklar, atsın mı kendini? Yani ben ortada kaldım. Kimse beğenmiyor. Yok gelin yaşlı, yok şöyle, yok böyle. Ben yani şeker hastasıyım, şey hastasıyım. Merdivene gidiyorum 50 yaşımdan sonra. Komşular aldı, şu iki yüzüğü bile millet aldı çocuklarıma. Ben çocuğumu seviyorum, ölmesini istemiyorum. Gelini de seviyorum. Ne yapayım, elimden gelen bu. Keşke daha çok olsa, kimseye muhtaç olmasınlar. Ama evim bu, kiralık işte, gücüm yetmiyor. Bu kadar, başka bir şey değil. <laughs>